Yalova Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü Okçuluk Takımı çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Pandemi süreci nedeniyle bir süre çalışma yapamayan okçuluk takımı alınan Kovid on dokuz önlemleri çerçevesinde çalışmalarını sürdürüyor. Antrenör Efrahim Canfes, sporcuların spordan uzak kalmaması adına antrenmanlara başladıklarını ifade etti.
Hedefler arası bir, bir buçuk metre arası, metrekareye düşen spor sayısı bu salon itibariyle on ile on beş arası. O kurallara uygun bir şekilde antrenmanlarımıza devam ediyoruz.
Açık hava yerine doksanıncı Yıl Spor Salonu'nda çalıştıklarını belirten Canfes, takımlarında yirmi beş sporcunun olduğunu ifade etti.
yirmi beş ve otuz civarı sporcum var ama pandemi dolayısıyla aileleri baskı yapmadan isteyen sporcunun gerekli şartları karşıladığı takdirde antrenmana geliyorlar. Şu an arkamda gördüğünüz gibi şu an on sporcum devam ediyor antrenmanlarına.
Antrenör Efrahim Canfes, Türkiye Okçuluk Federasyonu'nun on dört on sekiz Ekim tarihlerinde iki bin yirmi Açık Hava Türkiye Şampiyonası'nı düzenleyeceğini söyledi.
Antalya ilimizde yapılacak Ekim, Ekim ayında on dört on sekiz Ekim tarihleri arasında oraya e, iki sene önce Türkiye şampiyonu olan, Gençler Türkiye şampiyonu olan Haydar Can Yıldırım adlı sporcumla katılacağız.
Spora ideal başlama yaşının dokuz olduğunu söyleyen Canfes, yetmiş altı yaşında dahi sporcuların bulunduğunu anlattı.
dokuz yaşından başlayıp insanın yani vücudunuz el verdiği sürece bu sporu yapabiliyorsunuz. Veteran sporcumuz da vardı. Son bir senedir biraz rahatsızlığı var. Ondan dolayı gelemiyor. yetmiş altı yaşında.
Genç sporcularsa okçuluk sporunu çok sevdiklerini belirtti.
Yani keyifli tabii, yani odaklanmayı daha da pozitif yönde etkiliyor. Ya ben sevdiğim için yapıyorum yani.
Ben televizyonda gördüm, ilgimi çekti. Sonra e, gençlik merkezine başvurdum. Amaç milli takıma girmek, şampiyon olmak.